Evet, hoş geldin Gülşen.
Teşekkür ederim hoş buldum.
Konya'dan geliyorsun.
Evet, evet,
3,5 yıllık evlisin ve tek seansta vajinismusu yendin.
evet.
Bugün inşallah normal muayeneni de gerçekleştireceğiz. Jinekolojik muayeneni. Hiç tedavi girişimin olmadı bildiğim. Herhangi bir doktora vajinismus tedavisi için gitmedin. Nasıl oldu? Hani 3,5 yıl bekledin. Nasıl oldu da karar verdin buraya? Nasıl oldu geldin?
Biz 3,5 yıldır evliyiz.
Hı hı,
Normalde ilk evlendiğimde daha önce flört aşamamız olmuştu 6 yıla yakın. Ve böyle bir şey başıma geleceğini hiç beklemiyordum.
hı hı, hı hı,
Başıma geldiğinde de açıkçası kabullenmem biraz zaman aldı. Çünkü sevdiğim bir insan nasıl yapamıyorum hani.
hı hı,
Aslında bu belki benliktir, zamanla olur diye bekledim.
hı hı.
Sürekli erteledim. Zaten internette de daha çok bendim.
Erteleyen sen miydin?
Eşim ilk şeyden beri zaten sürekli hani gelmemi istedi.
Hı hı,
Doktora gitmek istedi.
hı hı, hı hı,
Ama çok da bu süreçte hani üzerime de gelmedi. Biraz bana bıraktı. Hani ben zamanla aşabileceğime inanıyordum.
hı
O da biraz bana zaman tanıdı.
hı, hı
Ama baktım olmuyor ve internette de yazdığı gibi zaten erteleme hastalığı.
hı,
Yani erteledikçe daha çok üzerinden gelinmez hale geliyor. Kavgalar başladı ister istemez.
hı hı,
Eşim hani doktora gitmemizi istiyor ama ben kabullenmiyorum.
hı hı, hı hı.
Birkaç doktora denk geldim ama ben en çok şey istiyordum, hani seans olarak çok uzun tutmak istemiyorum. Çünkü hani ne kadar uzun olursa o kadar yıpranacağımı düşünüyordum.
Doğru. Hı hı,
Biraz daha kısa sürede bitmesini istedim. Onda da zaten sizin sayfanıza baktığımda genelde ilk seansta, ikinci seans, üçüncü seansı gören çok nadir hastalarınız vardı. O yüzden buraya geldik, Ankara'ya geldik.
hı hı,
İşte sizi bulduk.
hı hı.
İlk seansta da atlattım.
O zaman sen buldun.
Eşim buldu.
Ha öyle mi?
Evet, eşim buldu.
Burayı da eşim buldu.
Evet, eşim.
Sen hep tedaviyi anladığım kadarıyla o istedi. Sen biraz erteledin.
Evet. Ben de araştırdım ama gelmeye cesaret edememiştim.
Burayı arayan kimdi peki? Sen miydin, eşin miydi?
Burayı ilk ben aradım ama eşim bulmuştu. Ben aramak istedim.
Hı hı. Ondan sonra da karar netleşti. Peki gelirken tek seans, iki seans, üç seans onları gördün ama kendine güveniyor muydun?
Evet.
Ben de bir seansta, iki seansta başarırım diyor muydun?
Açıkçası evde ben kendim birkaç çalışmalar yapmıştım.
Hı hı.
Kendime çok güveniyordum ama buraya geleceğim netleştikten sonra ben galiba biraz daha ertelerim. 2 seans olur, 3 seans olur diye düşünmeye başladım.
Diye düşünüyordun.
Ama ilk seansa geldiğimde aslında çok kolaymış.
Hı hı.
Yani sadece yapmam gereken birkaç bir şey var. Hani onun dışında zaten kendimi serbest bıraktığım zaman hiçbir sıkıntı olmuyor.
Tabii, tabii ki.
Yani çok da kolay oldu.
Seanstan çıkarken artık ben bunu başarırım diye gittim ve
Evet. Hatta ben ilk seansta da Eve gidince denemek istedim. Siz biraz daha beklememi söylediniz. Çünkü mantar enfeksiyonu vardı. O sırada tedavi de başlattınız.
Evet. Yani o hissedeceğin acının ilişkiye bağlamanı istemedim açıkçası.
Evet,
O acı enfeksiyona bağlıydı.
evet,
Enfeksiyon düzeldikten sonra zaten ağrı acı hissetmediğini görecektin.
evet,
Bu yüzden önce enfeksiyonu düzeltelim, öyle dene dedim. Nitekim de enfeksiyon düzeldikten sonra herhangi bir sıkıntı yaşamadan ilişkiyi başardın.
evet. Ben o an o kadar kendime özgüven geldi ki 2 gün sonra denemek istedim kendimi. 2 gün sonra başardık. Daha tedavim de devam ediyordu. Ama o kadar, evet.
Ha, ilaç tedavin bitmeden denedin. Hı hı.
Sadece 2 gün aldım ilaçlarımı ve oldu da.
Hı hı.
Ve hani böyle anlatılanlar gibi yok acı, kan hiçbir şey olmadı. Sadece bir baskı hissediyorsunuz. Zaten onda kendinizi rahat bıraktığınız anda onu bile hissetmiyorsunuz.
O da çok kolay bir şekilde oluyor.
Evet, evet,
Evet, bugün muayene için Ankara'ya geldin.
evet,
Hem muayeneni yapıp hem de bu videoyu çekmek istedik. Sen de kabul ettin.
evet.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sonuçta sen de buraya gelirken insanların yazdığı işte mektuplar, hastaların çektiği bu videolardan etkilenerek geldin.
Evet. Hı hı,
Belki senin bu videonda bazı hastalara bir yol olur ya da ertelemelerini artık engeller ve tedaviye adım atmalarını sağlar.
evet. Hı hı.
Bu yüzden teşekkür ederim video için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun her şey için.